Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Günümüzde kadınların yaşam temposu giderek yoğunlaşırken beden ve ruh sağlığını korumak her zamankinden daha büyük bir önem taşıyor. Peki bu noktada düzenli sporun kadın sağlığı üzerindeki etkileri ne kadar güçlü?
Genel olarak spor yapmak kadının bir kere genel sağlık kalitesini artırır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bununla birlikte kadının çeşitli dönemlerinde kendini pek çok rahatsızlıktan da korur. Düzenli egzersiz kilo kontrolü sağlar. Hormonal dengeyi iyi bir seviyeye getirir. Kemik yoğunluğunun belli bir noktada korunmasını sağlar ya da kemik erimesi başladıktan sonra özellikle onun çok hızlı bir şekilde düşmesini engeller. Tabii bu noktada kalp sağlığı çok önemli. Çünkü kalp sağlığının baş temel en önemli yapılması gereken aktivitesi düzenli olarak spor yapmak, egzersiz yapmak. Spor yapmak, düzenli olarak egzersiz yapmak, bu bir yürüyüş de olabilir. Kadınların ruh sağlığını çok olumlu etkilemektedir. Çünkü spor sırasında veya yürüyüş sırasında salgılanan endorfin hormonu özellikle bir kere vücutta bir rahatlama meydana getirir, mutluluk hissi oluşturur. Hatta başlangıçta belli bir sorunla spora girmiş olsanız bile eğer spora odaklanarak yapmışsanız çıkışta sanki onları çözmüşsünüz gibi hissedersiniz. Dolayısıyla sosyal ilişkileri de artırdığı için sosyal iletişim, birbiriyle arkadaşlık, duygusal olarak ihtiyaçlarımızı da karşılar. Dolayısıyla kişi aslında duygusal tatminini de bir nevi düzenli egzersizle yerine getirmiş olur.
Spor ve egzersiz yalnızca kilo vermek ya da fit bir vücut elde etmek gibi amaçlarla dönemsel olarak değil, genel sağlık açısından yaşam tarzı olarak benimsenmelidir.
Spor denilen şey hayatınızda belli bir döneme aitmiş gibi düşünmeyin. Kilo aldım, şimdi biraz spor yapayım, vereyim. Hayır, bu döneme ait değil. Spor aynen su gibi sürekli ihtiyacımız olan bir şey. Mesela arkadaşınızla spora gidin. Sevdiğiniz biriyle spora gidin. Bu durumda biraz daha hem motivasyon hem eğlence kısmı artar. Özellikle bugün günümüzde en tehlikeli rahatsızlık Alzheimer. Alzheimer'a karşı zihinsel kapasitenizin geriye gitmemesi ve hep sağlıklı kalması adına spor hayatınızdan çıkarılmaması gereken bir program.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.